Ekstra kreması ve ekstra kakaosuyla ekstra büyük Biskrem. Onun adı Biskrem Ekstra.
Ekstra
Güne harika bir başlangıca ne dersin? Palmolive Aroma Sensations'ın karşı konulmaz kokusuyla vücudunu ve ruhunu şımart. Şimdi yüzde otuz daha fazla parfümle modunu yükselt. Yeni Palmolive Aroma Sensations, modunu yükselt.
Sımsıcak bir dokunuş gibi gelir, gel de gülümseme.
Şık tasarım, üstün görüntü ve ses kalitesi, kişiselleştirilmiş içerik dünyası. Beko'dan O L E D ve Q L E D televizyonlar şimdi altı bin T L'ye varan indirimle.
Beko'yla.
Aramıza kimse giremez.
Tarzını sevdim. Ne tarz müzik seversin? Akşam Havlayan Flamingolar grubunun konseri var. Sinemadan sonra gitmek ister misin? Ee, aslında grubun solisti benim.
Bebek arabası ve otokoltuğu ebebekten alınır. Üstelik anne baba kucağı kadar güvenli ve konforlu bebek arabaları ve otokoltuklarında yüzde kırka varan indirim Ebebek mağazaları ve ebebek nokta com'da. Yapı Kredi World'e özel on taksit fırsatıyla.
Yaz günü yemeği hafif tutmalı. Yanında hep Sütaş ayran olmalı. Sütaş ayran, coştukça coşmalı. Sütaş.
Serinlemek istediğin an gelsin Sütaş ayran.
İkinci yılı özel Hepsi Burada'nın büyük premium indirimlerini kaçırma. Beyaz eşya ve televizyonlarda tüm indirimlere ek sepette yüzde on net indirimi yakala. Üstelik binlerce üründe en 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 iyi taksitle fiyat garantisini kaçırma.
Hepsi burada.
Bin yol buluruz sevdiklerimize en iyisini vermek için. Ama çamaşır makinemiz her zaman en iyi sonuçları vermeyebilir. Çünkü zamanla içerisinde çeşitli kalıntılar birikir. Derinlemesine temizlik için Persil Jel'e geçin. Persil Jel, gelişmiş enzim teknolojisiyle lekeleri derinlemesine çıkarır ve makinedeki kir ve kötü kokuları giderir. Hijyenik bir çamaşır makinesiyle temiz ve ferah çamaşırlar için Persil Jel'e geçin.
Üçlü priz. Elektrik akımı, elektrik dansı, disko topu, futbol topu, gol! Bakın bu bir düşünce akışı. Evet akıyor ama yiyemezsin. Bu da Eti Tutku'nun kremasının akışı. Tam kıvamında akışkan, çok da lezzetli.
Eti Tutku, gerçek tutku.
Gurbetçi Şaban bu akşam Now'da.
Aks'ın yeni premium kokularıyla tanış. Yeni Axe Premium Collection. Parfüm kadar çekici kokular.
Maybelline New York'tan yeni Firework maskara. üç,
iki, bir.
Ateşle. Uzunluk ve hacim etkisiyle sıra dışı kirpikler. Süper kavrayıcı fırçasıyla tüm kirpiklerde üç yüz altmış derece etki. Yeni Firework maskara. Dünyanın bir numaralı makyaj markası Maybelline New York'tan.
yüz T L'lik indirim fırsatlarını gördüğün gibi girdin yemek sepetine. Tam söyleyeceksin oğlum.
Baba hamburger.
Hamburgerde de yüz T L'lik indirim aklına geliyor. Bu bir reklam. Hepsi de oyuncu. Söyle tavuğu. yüz T L indirimi defalarca kullan, istediğini söyle.
Yemek sepeti yanında, aklındaysa kapında.
Bazı eşsiz gülüşler tarihi değiştirdi. Ama hiçbiri bu gülüş kadar değiştiremedi.
Yeni Oral-B üç D White Clinical ağız bakımında tarihi değiştiriyor. İyonik teknolojisi sayesinde diş yüzeyindeki lekeleri diş minesine zarar vermeden mıknatıs gibi çekiyor. Bir günde daha beyaz dişler sağlıyor.
Oral-B ile daha beyaz dişler, ikonik gülüşler. Siz de bir günde kendi gülüş tarihinizi değiştirin.
Üstelik memnun kalmazsanız paranızın üç katı iade.
Bir gülümsemeyle neler neler söyleriz. Bazen günaydın deriz, bazen teşekkür ederiz. Sevgimizi, özlemimizi gülümseyerek gösteririz.
İkinci yılı özel Hepsi Burada'nın büyük premium indirimlerini kaçırma. Beyaz eşya ve televizyonlarda tüm indirimleri Eksepet'te yüzde on net indirimi yakala. Üstelik binlerce üründe en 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 iyi taksitle fiyat garantisini kaçırma.
Hepsi burada.
Hokus pokus.
Buraya bir anne dokunuşu lazım. Tatam! Yenilenen familya havlu. Büyüyen kabartmasıyla daha dolgun, daha emici. Hadi yeni familya havluyu siz de deneyin.
Enfes patatesleri baharatlıyoruz, fırınlıyoruz. Efsane yedi baharatın lezzetiyle. Baharatlıyoruz, fırınlıyoruz. Harıl harıl yanan fırınlarda.
Baharatlıyoruz, fırınlıyoruz. Yeni Lay's fırından yedi baharat çeşnili.
Duygularımıza tercüman oluyorum ve şarkımızı başlatıyorum.
Batırdık üstümüzü başımızı.
Yeni Bingo beyaz sabun gücünde sıvı deterjan. Beyaz sabunla çitilemiş gibi yıkar, lekeleri tek yıkamada söker atar. Üstelik Prozyme teknolojisiyle renklerini de korur. Tertemiz duyguların sponsoru Bingo.
Geceyi burada geçireceğiz.
Ne? Gece mi? Influencer olacağım diye bu ne maceraya doyamamaktır. Az kaldı kurdu kuşu doyuracağız.
Neydi o?
Gizleyemediğin açlığın. Oh be.
Yaz güzel, hatta harika. Ama hangimiz terlemedik yaz sıcağında? Hiç mi çevirmedin yastığın soğuk tarafını? Hiç mi esmiyor demedin sosyal medya ortamlarında? Çözüm bulan oldu mu? Olmadı. Çözüm Lipton Ice Tea S O S ekibi. Hazır mıyız? Hazırız. Öyleyse yaz sorunlarınızı ferahlatmaya geliyoruz. Koş, çık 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 çık. Bu yaz Lipton Ice Tea ile sıcak olduysa serinle.
Ekstra kreması ve ekstra kakaosuyla ekstra büyük Biskrem. Onun adı Biskrem Ekstra.
Beyaz dişler hepimizin istediği bir durum ama doğru ürünle yol almak hepsinden değerli.
Yeni Sensodyne Klinik Beyazlık iki ton daha beyaz dişler ve yedi yirmi dört hassasiyet korumasını tek bir üründe buluşturuyor.
Deneyimlemek için çok heyecanlıyım.
Arkadaşlarımı hayal kırıklığına uğratmam değil mi? Endişelenme, kendine güven.
Süt burger, bol bol sütlü ve ballı.
Her yer senin sahnen.
Siyah çay, karpuz lezzeti ve ferahlık. Sen de Fuze Tea kapaklarını aç, tatile ilk adımını at. Fuze Tea ile hayatın dengesini yakala.
Çok acıktım. Bu trafik ne ya?
Ercan! Sen mi bastın butona? Aç. Ne oldu, acıktın?
Acıktım.
Hiç aklına gelmiyor değil mi şu çantanın içine bir tane çizi koymayı? Değil mi? Evet. Ya koskoca memlekette bir tane çizimem var. Al. Afiyet olsun. Ercan çek.
Çizi. Atıştır. Açlığını yatıştır.
Kayıt dışına engel, kayıtlı ekonomiye destek ol. Vergi kayıp ve kaçağına engel olmak için alışverişlerinizde elektronik ödemeyi tercih edin ve mutlaka fiş ya da fatura düzenlenmesini isteyin. İ B A N'a para transferi yöntemiyle yaptığınız ödemelerin mal veya hizmet satın aldığınız kurum ya da kişiye yapıldığından ve E F T havale işlemleri menüsünde yer alan ödeme türüyle açıklama alanına girdiğiniz bilgilerin doğruluğundan emin olun. Unutmayın, belge düzenlenmesi hem ödediğiniz K D V'nin hazineye intikalini sağlayacak hem de tüketici olarak yaşanması muhtemel hak kayıplarınızın önüne geçecektir. Vergi ihbarlarınız için başkanlığımız ihbar kanallarını kullanabilirsiniz. Vergi geleceğimizdir.
Enfes patatesleri baharatlıyoruz, fırınlıyoruz. Efsane yedi baharatın lezzetiyle. Baharatlıyoruz, fırınlıyoruz. Harıl harıl yanan fırınlarda.
Baharatlıyoruz, fırınlıyoruz. Yeni Lay's fırından yedi baharat çeşnili.
Beko'dan kaçırılmayacak fırsat. Seçili beyaz eşya, üçlü ankastre set veya televizyon alımına Beko bulaşık makinelerinde yüzde elliye varan indirim.
Oh, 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 oh,
Pepsi'lerde bu yaz muhteşem hediyeler seni bekliyor. Şimdi iki adet iki buçuk litre Pepsi şifresine yirmi beş T L değerinde hepsi burada çeki hediye. Lezzete susayınca aç bir Pepsi.
Aramıza kimse giremez.
Kanka, sınav sonuçlarını gördün değil mi? Dişimi tırnağıma takarak çalıştım, çabaladım. Sadece ve sadece doksan sekiz almışım. Ben gideceğim hocayla konuşacağım diye iki puanı nereden kırdınız acaba?
Giremez benim o. Benim o.
Bin yol buluruz sevdiklerimize en iyisini vermek için. Ama çamaşır makinemiz her zaman en iyi sonuçları vermeyebilir. Çünkü zamanla içerisinde çeşitli kalıntılar birikir. Derinlemesine temizlik için Persil Jel'e geçin. Persil Jel, gelişmiş enzim teknolojisiyle lekeleri derinlemesine çıkarır ve makinedeki kir ve kötü kokuları giderir. Hijyenik bir çamaşır makinesiyle temiz ve ferah çamaşırlar için Persil Jel'e geçin.
Al beni denince senin aklına ne geliyor?
Bisküvi, karamel ve çikolatanın eşsiz uyumu geliyor. E daha ne gelsin?
Al beni al.
Tüm kadınlar biricik, her renk farklıdır. Bu ilham ile çalışıyor, tüm ihtiyaçlara uygun yenilikçi ürünler geliştiriyoruz. Türkiye'deki evlerin lider markası Molped'ten Kız Sözü.
Siz içmeseniz bile sigara dumanı boğazınızdan geçtiği anda akciğerlerinize zarar vermekle kalmaz. Trombositleri harekete geçirir, kan pıhtılaşmaya başlar ve atar damarlara zarar verir. Biriken plaklar kalbe kan akışını engeller. Bu durum inmeye ve kalp krizine neden olabilir. Hayatınız duman olmasın. Yeşilay.
Geceyi burada geçireceğiz.
Ne? Gece mi? Influencer olacağım diye bu ne maceraya doyamamaktır. Az kaldı kurdu kuşu doyuracağız.
Neydi o?
Gizleyemediğin açlığın. Oh be.
İçim Rahat Laktozsuz ailesinin artısı kolay sindirim ve hafiflik.
İniş için son on saniye.
Başardık. Çak. Aa! Mert. <laughs> Çitos mu yiyordun sen yol boyunca? Abi hanım koymuş çantaya yolluk.
Çitos lezzeti kendini ele verir.
İndirimin makbulü bir kilo toz şeker sadece yirmi sekiz lira doksan kuruş. Cuma'dan pazara makbul mağazalarında.
Makbul, makbul, makbul.
Siyah çay, şeftali lezzeti ve ferahlık. Sen de Fusti kapaklarını aç, tatile ilk adımını at. Fusti ile hayatın dengesini yakala.
Hayat bir mücadele. İyi bir şey yapmak istiyorsan her işin sonu terle biter. Tüm güne Blade yeter.
Her şey terle biter.
İyi kokmaya Blade yeter.